Arkadaşlar bir tane kaçak Adana indirdik. Bu şekilde. Yerde mum yerde. Yere inmiş. Adana kuşlarının ne kadar salak olduğunu şimdi anlayacaksınız arkadaşlar.
Darı ha, darı için ya.
<laughs> Allah'ını severim sen. Darıyı gördü ya. <laughs> Ayağında numara var sanki Mahmut. O kimin numarası?
Hasan Daçal.
Kim?
Hasan Daçal yazıyor.
Arkadaşlar.
Hasan Daçal.
Hasan da kim lan?
Bilmiyorum vallahi.
Mahmut kuş Erdem abinin herhalde. Bak Erdem abi parlak çekiyor. At at havaya at. Erdem abi kuşuymuş. <laughs> El sallıyor. Bak.
Bak yabancı olsa.
E, sahibi, sahibi belli oldu ya.
He.
Kaldır kaldır. Erdem abinin kuşu demek ki. Bak parlak çekiyor oradan. El işareti yapıyor.
Namusuma şerefime yabancı olsa.
Kovala kovala. Kalktı. Kalktı abi kalktı. Arkadaşlar Erdem abinin kuşuymuş ya.
Yeni getirmiş.
<laughs>
Yeni getirmiş ama yeni getirdim dedi.
Yeni mi getirmiş?
He. Kendi de diyor.
Ha indi. <laughs>
Yeni getirmiş. Ama biz oturuyorduk kendi kendine yemedi mi?
Kendi kendine indi vallahi.
Yüksekten baktı patladı.
Biz dedik hemencik videoyu başlatak. Videoyu başlattık ama sahibi çıktı. Erdem abimiz de geçerli bir abimizdir.
O iki tane. Ben dedim bir tane yakaladık ya.
Genelde onun kuşları buraya inmez ha. Nasıl indi lan?
He?
Kendi kendine indi bir daha. Arkadaşlar biz damdaydık. Oturmuştuk zaten sandalyemde. Bu şekilde sandalyemde göstereyim.
Ben de yem atıyordum. <laughs> O nasıl öyle anlamadım abi.
Kuşların hepsi indi ya. Herhalde o da pırıltıya geldiğinde ha. Bu taraftan geldi. Meğersem Erdem abi inmiş.
Ama bitmiş ha. Dağlar, dağlar gitti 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 zavallı kuş.
Allah. Kuşların hepsi seyir gibi arkadaşlar. Biz boşuna damda bekliyoruz. Kuş gelmez.
Aşağıya daha geziyordu. Artık yarın da.
Tamam. Yarına kalsın.
Evet. Ama yakalamış olduk gene bir tane.
E, yakalamış sayılır mıyız bilmiyorum ama sonuç olarak sahibi çıktı. Sahibi çıkmasaydı da videoyu kapattıktan sonra mutlaka sahibi çıkacaktı.
Arayacaktık.
<laughs> Arayacaktı.
Biz aramazsak biz, ar biz ararız, Salam aramaz.
Salo aramaz.
Biz ararız ama.
Salon bir tane kuşu gitsin on sene konuşur. Benim kuşum gitmiş beni aramamışlar der. Ama arkadaşlar biz öyle değiliz. Biz damda olduğumuz sürece yakaladığımız kuşun sahibi kim olursa olsun veririz.
Arkadaşlar geçen o, o...
Bizim kimseye düşmanlığımız yok. Salih abim hariç tabi. <laughs> Salih abim yakaladığı kuşu vermez.
Vallahi arkadaşlar ben istese istese kralı kuş biz arıyor.
Sahibi gelse de vermez. Parasıyla da vermez.
Biz ne yaparız? Ne?
Biz sadece video amaçlı dama çıkıyoruz arkadaşlar. Milletin kuşunda gözümüz yok çok şükür. Bugüne kadar da olmadı. Fazlasıyla kuş vermişliğimiz olmuş.
Evet.
Memoli'yi tanıyan tanır, tanımayan örnek alır. Yani bizden çok şükür.
Ama şu bir yeri çekmesen çok sevinirim. Bir tane kuş var yerin içinde. <laughs> Havayı çek, havayı direkt çek. <laughs> Daha.
Dağlar dağlar.
<laughs> Lan sen çok şerefsiz bir çocuksun ama Mahmut.
Dağlar dağlar.
Arkadaşlar bu videomuz böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Takibe devam. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere inşallah.
İşte.